Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true.
Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Survival oynuyoruz'un ikinci bölümünde daha beraberiz arkadaşlar. Uzun zamandır gelmiyordu, kusura bakmayın. Sizi de heyecanlandırmış oldum. Evet. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere ya arkadaşlar skin değişikliği yaptım. Artık kendi skinimden sıkılmaya başladım. Eğer siz de bu skinden memnun olursanız skinimi otomatikman olarak değiştireceğim. Tabi arkadaşlar biraz zor iş olacak çünkü arkadaşlar profil resimlerim de gidecek. Kapak fotoğraflarım gidecek. Thumbnail'lerim gidecek. Şöyle uyuyalım bir. Yani tam emin değilim arkadaşlar. Yani kesin değil. Siz işte sizin yorumlarınıza göre değiştireyim değiştirmeyeyim diye. Siz ne derseniz ayarlayacağım arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz üzere Optifine Cape aldım. Optifine kendi sitesinden. Şöyle görüyorsunuz. Hatta bakın sallanıyor da. Vay. Neyse arkadaşlar şaka bir yana. Şöyle atımız da burada. O neydi? Really one? Really? Atlayabilir miyim? Tokara tokara tokara. Git git git. Güzel atım var. Aslında şu deniz kenar oralara gitsek mi? Da atçık buradan nasıl gelecek ya? He, şurada yol varmış, tamam. Bak aslında şunu yapabilirim ya. Evi. Hatta bak buraya yapalım arkadaşlar. Şu köşe kenarına. Evet, buraya yapalım. Evi bize. Yok ya da şuraya yapalım. Evet, tam buraya. Shift. Şimdi şöyle koyalım. Müziği şöyle kısmak istiyorum. Çok açık. Oha, 100 açık. Şöyle 10 yapalım arkadaşlar. Çünkü birazcık da duymak istiyorum sesini. Şimdi ha, odunumuz yok mu? Tamam. Ya az var. Şuradan balta nasıl yapılıyordu? Yok, böyle yapılmıyordu. Şunu şöyle alalım.
Bu arada arkadaşlar eğer yani çok kötü konuşuyor gibiysem kusura bakmayın, hastayım. Yani kendimi zor tutuyorum. Ya hapşurursam ya da video bölünürse kusura bakmayın arkadaşlar. Evimi açık odundan yapmak istiyorum. Açık odunlar gerçekten kulağa çok iyi geliyor. <laughs> Kulağa çok iyi geliyor derken nasıl bir cümleydi o? Ya vallahi çok güzel bir Türkçem var. Şaka amaçlı bu arada. Yanlış anlamayın. Beyaz odunlar güzel görünüyor bana göre. Ya ben seviyorum. Minecraft'ı çok seviyorum ya. Ya ses pek rahat duyamıyorum. Ah, burada çiğ somon balığı. Evet, çiğ somon balığı. Somon. Ne somonu ya? Evet, 24 tane topladık. Crafting table. Burada atımız uslu bir şekilde duruyor. Şimdi ne yapalım? Önce odunlarımızı şöyle işleyelim. Başlayalım. <coughs> Kusura bakmayın. Taşımız var mı taşımız? Şuradan şu koyun etlerini pişireyim. Şöyle. O zamana kadar biz evi yapmaya başlayalım. Bak bak nereye yapsak. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ilerideki bölümlerde tabii ki de evi geliştireceğiz. Of, dur. Şuraya çok kenar geliyor ya. Heh, tamam. Dur, şuradakini aldık mı? Burada pelerinim çok güzel uçuşuyor arkadaşlar. O pelerin uçuşsun. Uçuştururken biz evimizi yapalım. Buradan bir 3 blok daha kırmak istiyorum. Gerçekten çok yaklaştılar. Ev yapımında o kadar da çok iyi değilimdir arkadaşlar. Yani çok profesyonel sanmayın. Bu arada hızlı koşmayı öğrendim. Sonunda tuşlarını yapabiliyorum. Şuradan bir alacağım ya şu kadar. O XP'lerimiz de geldi ve ne güzel attık.
Teşekkürler. Şimdi çat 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 çat. Ya şimdilik küçük bir ev olsun ya. O kadar abartmamıza gerek yok arkadaşlar. Yani yok, koskocaman olacak. Bir tane taş. Arkadaşlar ikinci bölümü dediğim gibi bayağıdır gelmiyordu. Sonunda onu da çekebildim. Gelmemesinin sebebi arkadaşlar dünya en altlarda kalmış. Arıyorum yok. Arıyorum yok. Arıyorum yok. Hep unutuyorum da survival'ımın olduğunu. Allah Allah. Yani bunları temizledik böyle. Şimdi yok ya. Direkt toprak da alırız. Evet, küçük bir ev oldu ama sakin, şirin bir ev. Yani o kadar zaten şey yapmamıza gerek yok büyütmemize. Güzel bir ev ya. Sevdim harbiden. Uf, aşağı kırdım. İnşallah bu bölümde evi halledebiliriz ya. Dakikasına bakmak istiyorum. Hatta tam ekran oynamıyorum çünkü dakika değil. Çünkü normalde olmuyor yani böyle bir şey. Bu arada şu FNAF oyunlarıma da bakmayın. Onların hepsi hiç görmediğinizi zannedin. Hiç görmediğinizi zannedin. Ya biraz oyunun sesini açmak istiyorum. Onda kaldı arkadaşlar. Bayağı bir ses geliyor zaten. Çoğunuz yorumlara yazıyor. Tabi duyamıyorum. Ya bitti, ne güzel. Ha, ne kadar olmuş ona bakmadık. O 8 dakika. Hangi ara oldu be?
Şöyle toplayalım. Ne kadar toplayalım bu sefer? 32 tane toplayalım. Yatağımız zaten yanımızda. Eğer gece olursa uyuruz. Şu an gerçekten çok kötü konuşuyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Ağzımdan nefes alıyorum, ağzımdan konuşuyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi keyfimi de Optifine'ın kendi sitesinden aldım. Fiyatı konusunda 26 lira 50 kuruş Cape'in fiyatı. Tabi siz de isterseniz cape alabilirsiniz. Dediğim gibi 26 lira 50 kuruş. Tabi bildiğim kadarıyla sadece premiumlar için olabiliyor. Zaten kendi premium hesabımı nereden aldığımı size söylemiştim. Minecraft.net'ten kendi sitesinden. Onu da zaten bulursunuz. Videonun açıklama kısmına link vermeme gerek yok. Yazsanız bilecirap.net diye çıkar. Normalde veririm de zaten Minecraft yazsanız çıkar. Minecraft.net. Maşallah. Maşallah. Şimdi arkadaşlar. Yani şu pişmiş. Şunu koyalım. Evet, çok güzel bir ev. Ya pek beğenmiyorum tabii. Çok güzel lafı gelişi, takmayın, çaktırmayın. <laughs> O nasıl bir şeydir ha? İnşallah arkadaşlar Diamond da bulabiliriz. Zaten arkadaşlar at buldum. Artık kayış mıdır nedir o? Kayış kendim yaptım da nedir o? Eğeri game mode'dan aldım. Çünkü kayışım var, eğerim var. Ay eğerim yok, atım var. Ve çitim de var. Eğer onu da game mode'dan aldım ama diğer dışında zaten her şey aynı. Akşam oluyor. İnşallah ev güzel olur. Video dakikasına bakmak istiyorum şöyle. 11 dakika 24 saniye. Aa, böyle yapacağım. Aa yokmuş, tamam. Pardon, ben yanlış aldım. Sadece geceleri olabilir. Zaten akşam oluyor. Şu anda akşam oluyor. Yani şey. İnşallah yaratıklar spawnlanmadan şunu tamamlayalım. Mükemmel. Şimdi uyu.
Evet arkadaşlar. Bu arada şu kenarındaki kulaklıkları onu da söyleyeyim. Merak edeniniz varsa. Uğraştım skinde de. Dur şuraya. Heh, zız derken uyandık ya. Vallahi rezillik. Şimdi nereden nereye kapımız olsun? Öyle. Anladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6 versek şuraya. Burada kaç tane oluyor? 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Tam sayısında yapmışız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hey, tamam. Hadi sonra göreceğiz. Şu iki tarafından gerisini istiyorum arkadaşlar. Bu arada yemek şöyle hemen. Burada şu şeyleri de yavaş yavaş öğreniyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi evimiz 4 katman olsun. Şimdi buradan buraya ben ya bunu yaparız. Şimdi ya abi ya nasıl bir şey? Vallahi rezillik ya. Çık şuradan. Heh. İnşallah bloğumuz bitmez. Yani şuraya halledelim arkadaşlar. Hadi. Evet hallettik. Şimdi son katmanı da yapalım. Hatta bak artmış da. Şurada var. Bunun içindekiler de tamam pişmiş. Seni de alalım. Şöyle evimize yerleşelim. Azıcık seni de alacağım. Bu zaten eksiksin. Allah be. Bu arada yani yatak buradaymış, tamam.
Hop hop hop. Evet, şimdilik şirin bir ev yeter bize. Heh. Evet, çok şirin bir evimiz oldu arkadaşlar. İyi arkadaşlar, yavaş yavaş öğreniyoruz oyunu da. Tabii daha hala profesyonelleşmedik. Bir de bazı arkadaşlarımız yani çok iyi oynuyorlar oyunu. Ya profesyoneller ya. Şu katmanı da yapalım. Aa, ben evimizin orada maden var mı? Ya abi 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 abi. Yürü git hadi. Hadi. Bak sen fazla oldu. Ha, iyi tamam. Oo, iron da var. Tamam abi, mükemmel. Neyse arkadaşlar, ilk bölümü buradan bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.